ProPHPHocam.com'a hoş geldiniz. İlk profesyonel dersimiz olacak bu. Bu dersimizde MySQL'i öğreneceğiz. MySQL'i bitirdikten sonra ise ilk e-ticaret web sitemizi oluşturacağız. Bu dersimizde MySQL hakkında bilmemiz gereken ana şeyleri öğreneceğiz. Ana bilgileri öğreneceğiz. Bu dersimizi bitirdikten sonra ise bir sonraki dersimizde MySQL'i uygulamalı olarak, yani kodlayarak öğrenmeye devam edeceğiz. Bu dersimizin başlıkları MySQL nedir? MySQL kullanımı. Neden MySQL kullanmalıyım olacaktır. MySQL dünyaca en popüler ve en yaygın olarak kullanılan açık kaynak veri tabanı teknolojisi ve veri depolama sistemidir. MySQL büyük bir güvenilirlik, kullanım kolaylığı sunar, ücretsizdir ve binlerce programcının kodlarını paylaştığı MySQL dokümanları ile birlikte gelir. Yani her geçen gün programcılar tarafından MySQL geliştirilmeye devam etmektedir. MySQL büyük bir depo gibi düşünebilirsiniz MySQL'i. İçerisinde normalde saklayamayacağınız şeylerin olduğu büyük bir depo. Örneğin evinizde bir erzak deposu var. O erzak deposu sadece sizin aileniz için yeterlidir. Fakat MySQL'in oluşturduğu sihir sayesinde MySQL yardımıyla belki de bir ülkeye yetecek kadar erzağı o depoya sığdırabiliyorsunuz. Resimler, videolar, ses dosyaları ve benzeri birçok dosya MySQL yardımıyla saklanır. Bu işin püf noktası bilgileri gruplandırarak serverda bir dosyada saklaması ve onlarla alakalı olarak isimlendirmesidir. MySQL ile yapılan en popüler uygulamalardan bazıları blog siteleridir. Dinamik web siteleri. Dinamik web sitelerine örnek olarak bizim sitemizi, yani phphocam.com'u verebiliriz. E-ticaret siteleri, sosyal paylaşım siteleri. Sosyal paylaşım sitelerini örnek olarak ise Facebook'u verebiliriz. PHP ve MySQL yardımıyla yapılmış sitelerden bir tanesidir. Ziyaretçi defteri de MySQL yardımıyla yapılmaktadır ve daha yüzlercesi. Başlıca MySQL terimleri ise ilk başlıca MySQL terimimiz database, veri tabanıdır. Düzenli bilgiler topluluğudur. Kelimenin anlamı bilgisayar ortamında saklanan düzenli verilerle sınırlı olmamakla birlikte daha çok bu anlamda kullanılmaktadır. Bilgisayar terminolojisinde sistematik erişim imkanı olan, yönetilebilir, güncellenebilir, taşınabilir, birbirleri arasında tanımlı ilişkiler bulunabilen bilgiler kümesidir. Bir başka tanımı da bir bilgisayarda sistematik şekilde saklanmış programlarca işlenebilecek veri yığınıdır. Bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Tablolar ise tablolar MySQL veri tabanında oluşturulan bölümlere verilen adlardır. Oluşturduğumuz projede kategorilerimizle alakalı olan bilgileri onlarla alakalı tablolarda saklarız. Field ise tablolarda oluşturduğumuz alanlardır. Veri tabanımızda oluşturduğumuz ve alakalı bilgilerin saklandığı yer. Örneğin kullanıcı adı diye bir veri tabanında field oluşturduk. Veri tabanında oluşturduğumuz bu field ile kullanıcılar adını yazdığında onların adı bu alanda saklanacaktır. Yani her kullanıcının adı ayrı ayrı olarak kullanıcı alt adı field'ında saklanacaktır. Row ise sitemizden veri tabanına gönderilen yeni bilgiler için oluşturulan satırlardır. Örneğin yeni kullanıcı kaydı yapıldığında her kullanıcı için yeni bir satır oluşturulur. Diyelim ki sitemizde bir üye olma sayfası var. Üye ol sayfası var. Oradan üye olan kullanıcıların bilgileri sistemimizde, veri tabanımızda saklanır ve her kullanıcı için, her üye olan kişi için ayrı bir row, yani ayrı bir satır oluşturulur. Bunlar ID ile sıralanır. Örneğin ilk kullanıcımız birinci ID adında ilk satırda yer alır. İkinci oluşturulan ikinci kullanıcımız ise, kaydını yapan ikinci kullanıcımız ise ikinci satırda ve onunla alakalı ID de yer alır arkadaşlar. Böylelikle ilk profesyonel dersimize giriş yapmış olduk. MySQL'i öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde MySQL'i kodlayarak öğrenmeye devam edeceğiz. İyi günler arkadaşlar.